Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Z-Type modifiye edeceğiz. Evet, Z-Type. İlk bölümümüzde Z-Type modifiye edeceğiz. Edeceğiz ne lan, edeceğiz. Arkadaşlar, videolarımın görüntülenmelerine baktım. Hepiniz için çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Bayağı izliyorsunuz. 1000 görüntülenme olduktan sonra rahat izleneceğimize inanıyorum. Şimdi Z-Type'ı aldık arkadaşlar. Gelmiş mi bakalım. Gelmiş. Bu ne abi ya? Baba 10 milyon para mı ya? Gerçekten mi? Para gerçekten 10 milyon para mı? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Modifiyeciye gidiyoruz. Ben bir müzik açarak arabadan ya. Nerede lan? Ana. Müzik yok. La bu araba kaç lira biliyorsunuz mu siz? Çekilin lan. Tövbe tövbe. La gide gide polisi arıyorlar ya. Adam bizim arabanın önüne çarpıyor, gidiyorlar bizi polise söylüyorlar ya. Allah Allah. Çok mantıksız. Yani şimdi polise söylerseler bir şey demem işte. Arkadaşlar modifiyeci neredeydi? Hatırlayan var mı? Ha tamam, hatırladım. Geldik. Gelemedik. Ya bu ne ya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Arkadaşlar giriş birazcık komik oldu. Şunu satın alalım.
Arkadaşlar şimdi birkaç şey alalım. Bu ne? Şöyle. Bu en iyisiymiş. Bunu almışız zaten. Şimdi şuradan şu satın alarak bunu aldık. Bunu alalım. Şunu da alalım da bu ne ya? Altın kaplama mı bu? Aynen. Altın kaplama. Yalnız değil galiba. Altın kaplama değil mi ki bu? Aynen, altın kaplama değil. Arkadaşlar ya bu ne, altın kaplama gibi gözüken altın kaplama olmayan tek şey bu ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir hata yaptım, onu düzelteceğiz. Şimdi başka bir şeyler alalım. Bu arada arkadaşlar altın kaplamaymış, ben yanlış görmüşüm. Arkadaşlar şimdi bunları alalım. Şu renge boyayalım. Pardon arkadaşlar. Dirseğim oraya çarptı. Şimdi bunu da alalım. Lastikte yazılı oldu lan, çok kaş. Şunu alalım. Tam bir zengin arabası oldu arkadaşlar. Yeminle zengin arabası oldu. Zaten zengin arabasıydı. Altın zengin arabası oldu şimdi de. Bir yere çarpmayalım, altın kaplama daha yeni çünkü. Yazık. O altını bulmak için ne kadar uğraşıyorlar zaten.
Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar da çok uzunmuş evin yolu be. Yuh ya. En azından araba dış görünüşüyle kötü olsa bile en azından hızlı ya. Al işte ya. Tövbe tövbe. Allahu Ekber. Neredeyse çarpıyorduk arkadaşlar. Tam zamanında kullanıyoruz ha. Çaktırmayalım. Eyvah. Oh be. Çarptık. Küçücük şeye çarpmamak için büyük şeye çarpan ben. Ama şimdi nasıl olmuştur? Allahu Ekber. Bum. Ne güzel düştü lan. Ne güzel düştü ya. Ya biz buradan nasıl çıkacağız şimdi, kötü yol o. Araba da kalın bir şey ya arkadaşlar, yani o kötü bir araba değil. Aha. Arkadaşlar isterseniz burada videoyu bitirelim, yoksa buradan çıkamayacağız ve video çok uzun olacak. Zaten altın kaplama diye bir şey de kalmadı. Abone olmayı, like atmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.